Merhabalar arkadaşlar. Bugün Little Caesars'ın sunduğu Bir Dilim Bir Soru etkinliğiyle karşınızdayız. Bugün sizlerle Little Caesars'ın mükemmel pizzalarını tadacağız ve yanımda Ferhat, diğer yanımda Selin ile birlikte sorularınıza cevap vereceğiz. Sorularla başlayalım isterseniz. Burada şimdi Ferhat'e bir soru var. Soykan J'den, Twitter'dan sorulmuş. O T P olsaydı hangi karakterin O T P'si olurdu diye. O T P'de sadece bir şampiyonla oynayan kişilere deniliyor.
Hmm. Büyük ihtimal Camille olurdu ya.
Niye Camille?
Çok eğlenceli çünkü oynaması.
Ve tek başına taşıyabiliyor sanki, değil mi?
Evet. Yani istediğimi yapabiliyorum oyunda. Ve
K- katılıyorum bu arada. Ama karşına Fiora gelse zorlanırsın.
yok, ben o zorlanmam.
Diğer sorum da Serin'e. Bu soru birazcık komik.
Hı hı.
Keomint sormuş Twitter'dan. Keomint'e buradan selamlar. Nasıl bir selam olduğunu kendisi anlayacak bu sorudan sonra. Serin bu sezon korkak oynamaya devam mı?
Ee, ben takımım ne istiyorsa onu yapmaya hazırım her zaman. Ama yok, öyle bir şey düşünmüyorum. Bayağı agresif oynayacağım, yok.
Korkak oynamayacağım mı yani? Ama şimdi agresif oynayacağını söyledin. Karşı rakipler bunu izleyecek ve agresif oynayacağın için seni ceza...
İşte jungle'lar gank atacak bana.
Evet.
Ama aslında ben pasif oynayacağım ve bu sayede üstüme odak.
Tamam, ters psikoloji, tamam.
Evet.
Şimdi pizza gömelim biraz.
Olur.
Ben şu pizzayı yemek istiyorum. Biraz, sabahtan beri videoya gireceğiz, giremedik. Şu pizza önümde duruyor.
Bana versene diyorum.
Bir tane yemek istiyorum ama bir tadalım bakalım. Şu da nefis kenarmış. Simit gibi kenarları. Hiç tatmadım. Ben ondan yiyeceğim sanırım. Tadalım Ferhat kardeşim.
Sanki daha iyi duruyor.
Değil mi?
Evet evet.
Juicy böyle ıslak duruyor.
Hmm.
Döktüm araya. Kenarlardan yedim.
Neymiş ya böyle?
Nefis kenarlı pizza bayağı iyiymiş. İlk defa deniyorum ben.
O nefis kenar değil.
Bu arada biraz daha Little Caesars'ın şu acıları var abi. Bunlar çok acı. Ben bayağı Little Caesars yiyordum. Yiyorum hala. Bunlar çok acı, haberiniz olsun Little Caesars yediğinizde. Ve Little Caesars'ın böyle bir dürümü var. Döneri daha doğrusu. Sezar et döner dürüm. Bu da güzel bayağı. Bundan da tadım. Güzel benziyor. Parmesan peyniri mi bu? Benziyor. Bunun içinde et var. Et döner et dürüm karışımı bir şey. Ekmeği hoşuma gitti ama. Etten çok ekmeği hoşuma gitti.
O da nefis kenar mı?
Hı?
Nefis kenar mı?
Bu nefis kenar değil ya.
Düz galiba.
Bunun içine biber, bu biberler bunun yanında geliyor işte. Ondan biber bilgisini verdim. Bunlar çok acı çünkü. Bir iki tane yiyin, ayranlı gömün. Sorularımıza devam edelim. Siz pizzalarınızı yerken. Bakalım ne varmış. Serin'e soralım bir tane.
LoL'de en sevmediğin özellikler.
Hmm. Şu anda evet, jungle ve support.
Jungle rolü değil mi?
Çok rahatsız edici roller cidden.
Az önce oyununu izledim de. Nabire lane'ine geliyorlar.
Evet oyuna evet evet oyuna çok etki ediyorlar.
Tilt oluyor.
Hmm. Bir de şu anda her şeyin tek atması her şey. O da biraz can sıkıyor.
Evet. Bir de bana sor. beş level geriden geliyorum ya sizden. Ee, Ferhat'e bir sorumuz var. Yeni sezon... Aa, kim sormuş söylemedim. Tüh. Discord'dan Maniac sormuş bu soruyu. Kardeşim kusura bakma, birazcık geç kaldık. Instagram sorularına geçtiğimizde de Ferhat'e Hakan bin üç yüz yediden soru var.
Ya benim yan hesabım değil mi?
Hakan alttan tire bin üç yüz yedi, sen kendine sormuş olabilirsin belki bu soruyu.
Şüpheli.
Yeni sezonda güzel de yazmışsın ha, bak sen sormuş olabilirsin abi. Yeni sezonda bu kadronun beklentileri neler?
Büyük ihtimal. Sonraki sezondan sonra bir playoff yapmamız gerekiyor artık. Sonraki sezon, az önceki sezondan önce. Önceki sezondan önce yani.
Yaz mevsiminden önce.
Evet.
Sonra.
Yaz mevsiminden sonra.
Karıştı birazcık.
Aynen, çok kötü oldu.
Heh, ayran arası.
Ayran lazım ya.
Bu bayağı iyi ya bu arada.
Kenar mı? Ya dö- şey iyi ama Juicy. Kenarı...
Bu nefis kenar değil miydi ya?
Neyse.
No şaka, no joke bu arada.
Devam edelim.
Bayağı iyi.
Kenar mı?
Ben de gömeyim ya.
Sen bitirdin mi lan iki?
Hmm, yumuşak simit böyle kaşarlı galiba bir de.
Kenar mı ya?
Hmm.
Mükemmel.
Ben bunu ilk defa görüyorum bakayım.
Böyle içinde kaşarlı simit oluyor ya.
Hmm.
Kenarda o var galiba.
Arkadaşlar. Sponsor yollamamış bize. Ama söyleyeyim, Little Caesars fanboy olduğum için. Little Caesars'ta şöyle küçük çubuklu bir tane ekmekimsi bir şey var. Adını unuttum.
Hı hı.
Pizzanın yanında bayağı iyi gidiyor. Pizzanın yanında ekmek yenmez ama tatlı gibi, bilmiyorum. Hoşuma gidiyor benim. Siz deneyebilirsiniz. Görürsünüz büyük ihtimal. Ee, Twitter'dan I V Patrick bizim e, sosyal hesabımızdaki meme arkadaş bana Farfetch bana neden hala geri takip atmadı demiş.
Egosu çok büyük.
Ben tanımıyordum. <laughs> Bu tweetten sonra baktım böyle biri olduğunu falan fark ettim. Çünkü hayır etmedim.
Peki takip ettin mi?
<laughs> Ama ben bak arkadaşlar ben Twitter'dan, Instagram'dan e, böyle sosyal medyada tanıştığım kişileri böyle çok nadir takip ederim. Hep böyle gerçek hayatta tanıştığım kişileri takip ederim genelde.
Hı hı.
E, ondan dolayı geri takip atmamış olabilirim. Kusura bakmasın.
Peki bu videodan sonra takip edecek misin?
Bu videodan sonra takip edeceğim.
Güzel.
Gerçekten. Peki Selin,
Hı.
en sevdiğin pizzayı yerken söyle diyorlar.
En sevdiğim pizza e, çok karışık pizza. Little Caesars'tan. Bayılıyorum. Nefis kenarla da ayrı güzel oluyor. Bunu çok seviyorum. Şu anda yiyorum. Yiyeyim hatta.
Bir nefis kenarı tatmadın ama tatsana bak. Kaşarlı maşarlı.
En sona bırakıyorum. En sona bırakıyorum bunu.
Ha.
Olayı var.
Tatlı niyetine. Ben tat, tatlı tatlı diyorsunuz, bir sufle verin lan bana.
Tabii.
O senin mi? Sufle güzel benziyor. Ben kendime soru bakayım. Hiç bakmadım. Profesyonel oyuncuların günlük rutinleri nelerdir diye sormuş Siento. Buna bence ikiniz de güzel güzel cevap verirsiniz. Ben de tatlımı yerim.
E, ben başlayayım o zaman. E, uyanarak başlıyoruz. Little.
E, yani yüzümüzü yıkıyoruz.
Bir şey, insanların günlük rutini.
Evet, günlük rutinimiz. Kahvaltı yapıyoruz beraber çoğunlukla. Sonrasında e, belki on beş yirmi dakika oturma odasında oturuyoruz.
Bu neymiş öyle ya?
Sufle.
Sonrasında oyun oynamaya başlıyoruz. E, onu baya, bayağı oynuyoruz akşama kadar.
Bunun pudrası da var sanırım.
Dondurması var mı?
Pudrası.
Ara sürede ihtiyaçlar gideriliyor.
Biraz süreyim.
Öyle yani genel olarak. Sonra geri yatıyoruz.
Biraz süreyim ya.
Genel olarak böyle çok bir şey yok.
Bunu inşallah dökmem. Pudrası varmış. Ben bunu yeni gördüm. Biraz pudra dökelim üstüne. Oh. Anlattın mı sen?
Fena. Hı hı.
Bunun hepsi kenar mı?
Ben sufleyle takılırken duyamadım seni ama sıkıntı yok. Bu nefis kenar mı? Bu direkt kendisi nefis ya, tatlı ya.
Sen biliyorsun zaten zaten.
Pizzadan sonra bunun menüsü de var bu arada. Ben söylüyorum ki kendi yaşantımda da Little Caesars. Menülü var böyle. Sufle geliyor yanında içeceğiyle birlikte. O orta pizzalı menülüyü söylüyorum genelde. Siz de söyleyebilirsiniz. Sufle çünkü pizzadan sonra bayağı iyi geliyor. Hmm.
Sufle her şeyden sonra iyi geliyor ya.
Bak bak. Sulu sulu. Görüyor musun?
Bakayım.
Akışkan mı?
Akışkan. Şu akışkanlığı hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar.
Oy.
Bakın nasıl akıyor.
Harika.
Bu bir de sıcak olmayan hali. Kaç saattir videolarla uğraşıyoruz ya. Bunlar soğudu birazcık. Sıcak olmayan hali böyle akışkansa sıcak olan halini siz tahmin edin. Ki ona, ona rağmen güzel bu arada. Kapanış böyle arkadaşlar. Beni tatlı yerken izliyorsunuz ve kapanışı yapıyoruz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Little Caesars'ın sunduğu Bir Dilim Bir Soru programımıza tekrardan hoş geldiniz. Bu sefer yanımdaki isimler değişti. Sol tarafımda Anıl Holy Phoenix Işık, sağ tarafımda Soner Star Screen Kaya oturmaktadır. Ee, <laughs> şimdi sorularımıza geçelim isterseniz. Anıl Bey, sizle başlamak istiyorum.
Buyurun.
Burada bir tane soru var. Twitter sorusu. Celal Cagan Koli sormuş ve benim en sevdiğim soru oldu bu soruların arasında.
Tabii.
Holi'nin en sevdiği lakabı hangisidir? Örneğin Bay Mızrağı'na oturan Nıl Beyefendi gibi. Senin en sevdiğin hangisi?
Ya şimdi benim klasikler en sevdiğimdir. Sade ve klasik olsun diyorum. Bay Mızrak diyorum o yüzden yani.
Bay Mızrak mı?
Bir sürü lakabımız var tabii yani onlarca belki yüzlerce ama Bay Mızrak sade ve öz bence.
Mızrak dedi. Mızrak Nıl da değil.
Bay Mızrak, Bay Mızrak.
Okey, tamam.
Aynen.
Ha, ne yapıyorsun?
<laughs>
Ben burada acıktım, kendimi doyuruyorum.
Ayran mı açıyorsun? Sa- Tamam.
Peki bunun kenarları niye böyle Farfetch Bey?
Bunun kenarları, bunun kenarlarının böyle olma sebebi bilmiyorum gözüküyor ama nefis kenar olduğu için. O nefis kenar bir tık peynirli böyle. O pizza biterken güzel bir tat bırakıyor ağzına. Ben beğendim. Ferhat de çok beğendi. Ferhat bayağı beğendi hatta. Haberin olsun yani. O zaman Soner, sen nefis kenarı tadarken ben sana bir soru sorayım.
Oğlum bir yeseydim.
Tamam hadi ye bakalım.
Neyse tamam, sonra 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 yerim.
Beğeneceğim mi? Tamam. M S I'den sonraki sıkıntıları bir kenara bırakıp şampiyon olmaya hazırlar mı diye Emirşah elli dokuz sormuş bizlere. Sen ne düşünüyorsun?
Yani hazır olmasak tekrar bu kadro devam etmezdik zaten.
Hazır olmasak e-spor'a bırakırdık.
Niye bırakalım oğlum?
E ben bırakırdım. Tamam. Neyse.
<laughs>
Ben kendime döneyim. Ragnar LOL bana soru sormuş. Ra- Ragnar LOL bir.
Ragnar niye soru soruyor bize? Niye Ragnar?
Bana demiş ki
Yasak değil mi Ragnar? Niye soru soruyor?
Holy'e nasıl katlanıyorsun demiş bana.
Başka ama yani başka takım bizim şeyimizin içinde bulandırmaya baş.
Başka takım dediğin adam bizim yurt dışındaki temsilcimiz Anıl Bey.
Gerçi Avrupa'ya gitti değil mi?
Başka takım dediğiniz. Neyse, Holy'e nasıl katlanıyor? Katlanıyoruz. Seviyoruz da. Değişik bir ilişkimiz var.
Adam videoda bana bağırıyor. O mu bana katlanıyor, ben mi ona katlanıyorum? Geldi videoda bana bağırıyor ya. La reklam çekiyoruz be.
Tamam. Ondan sonra <laughs> bu arada Sezar Ötmeler diye bir şey var. Sen biliyor muydun onu?
Döneri mi varmış?
Sen hiç, çünkü bak sen Little Caesar'ı söylerken bunu hiç söylemiyordun.
Oo.
Hep şey size bahsettiğim size bahsettiğim menüden söylüyordu hep.
Oğlum söylesenize bunu ya. Oy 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 oy.
Sufleli olan.
Bu ne kocaman. Yiyeyim mi?
Ye.
İyi.
Oh.
Dönerle Little Caesar ne alaka ya?
Hmm.
Güzel mi?
Bayağı güzel vallahi. Baksana.
Bu içi de doluymuş. Et mi o?
Hmm.
Güzel.
Peki Cagan da sana bir soru sormuş Instagram'dan.
No.
Cagan alttan tire nokta alttan tire. Holy'nin oynamak istediği support kim?
Ben.
Yani şimdi çok tartışmalı bir soru olmuş. Yanımdasın burada.
Ben olsam Mink derdim.
Tamam Mink o zaman ya. Ama gönlümüz, gönlüm senden yana, anladın mı?
Ama niye Mink?
Eyvallah eyvallah.
Niye Mink peki?
Şimdi hı?
Niye Mink?
Adam dünyanın en iyisi ya. Uzi ile Mink. Yani hem Uzi A D carry kısmında hem de Mink bence. İkisi de.
Farfetch'in ne eksiği var?
Yani değil mi?
Onları burada konuşmayalım bence. Videodan sonra bunları bir tekrardan
<laughs> Uzar.
Ama sadece oynamış
bir...
Çok uzar.
Ha?
mıydık onlara karşı?
Scrim
Değil mi?
Oynadık tabii.
attık evet.
Solo Queue'da, Scrim'de, şeyde.
İşte görmedim mi farkları mesela? Hani neyi farklı yapıyor olabilir ki Mink? O da insan bu da.
İşte bu, işte bunları konuşmayalım bence.
<laughs>
<laughs> Videodan sonra şey yapmadan birbirimizi kırmayalım.
Bana Enfal Ali Yazıcı Instagram'dan soru sormuş. Farfetch'e Holy Phoenix ile oynamak nasıl bir duygu? Ona neler kattı? Holy Phoenix'in agresifliğine alışması kolay mı oldu? Her konudaki agresifliğini hem oyunculuk hem karakter olarak.
Abi bu nasıl sorudur ya?
Var çok uzun ya. Ben bu...
Sen de bilerek kendin yazıyorsun, kendin cevaplıyorsun. Bu arada yani
Evet ama tamam. Holy... Alıştık oğlum. dört, dört yıldır birlikte oynuyoruz değil mi? İyisiyle kötüsüyle alıştık artık birbirimize deyip geçelim bence bu soruyu.
adamın sorusunu onaylıyorsun yani.
Ee, ya oyunda agresifsin işte.
Ya dış oyun dışı mışı da yazmış bir şeyler ya.
Tamam. Haksız mı? Tamam.
Videonun konsepti beni kötüleme şeyi mi acaba?
Evet.
Yani bu şekilde mi oldu?
<laughs> Tamam. Tamam. O zaman e- eğlence e-
Bu şekilde mi oldu video? Yani beni böyle getirdiniz, uyan, uyuyordum bu arada. Uyandırdı, kaldırdı, böyle sorular soruyor yani. Böyleyse
Tamam. Eğlenceli sorulara geçelim.
hani bunu bileyim de bari ona göre şey yapayım yani. Toksik falan yapayım böyle.
Little Caesars'ta menemen de varmış. Şaka yaptım. Menemen yok ama sorumuz menemenle ilgili. Tam bir moderatör soğuk esprisi oldu bu arada.
Hmm.
Utandım kendimden. Demirel nokta Doğukan Instagram'dan sormuş.
Menemen soğanlı mı olur soğansız mı?
Vallahi ben hiç soğanlı menemen yemedim bile galiba ya.
Nasıl ya?
Menemen soğanlı yenir lan.
Menemen yedin mi?
Tabii canım, menemen çok yedim de.
Geçen yediğimiz menemen soğansız mıydı?
Soğansız tabii.
Bence soğanlı yenir. O menemeni de gerçi annem getirmişti. Annem soğansız yapmış.
Yani soğansız menemen ben yemedim. O yüzden cevaplayamam yani.
Ha, soğansız menemen yemedin sen.
Evet.
Ha tamam. O zaman soğanlı yiyoruz diyoruz ikimiz de.
Pardon, soğanlı ye- menemen yemedim.
Tamam, soğanlı yemedim. Değiştirdim.
Soğanlı yemedim.
Sence?
Bence soğanlı ya.
Değil mi? Bence de soğanlı.
Soğan, soğansız o menemen midir ki?
Bugün yedik.
Anıl ama biraz elit adam ya kanka.
Bugün abla yaptı. O zaman menemen yapmadım abla.
Menemen demedim ki ona ben.
O omletimsi bir şeydi.
Ben her şeye soğan koyarım.
Değil mi? Soğan çok...
Seviyorum evet.
Soğan bu arada arkadaşlar bu korona döneminde söyleyeyim. Soğan hastalıklara gerçekten çok iyi gelen bir yemektir.
Şifa.
Yiyebilirsiniz. Şifadır yani. Ben pizza yiyeceğim bu arada. Acıktım yine.
Bu şimdi neydi? Susam mıydı?
Ne?
Susam.
Neydi lan?
Nefis kenar.
Nefis kenar. Ne peynir mi var içinde?
Kaşarlı aynen. Pe- kaşar ya da peynir tam çözemedim. Sen daha iyi bilirsin. Gurme Anıl oldu.
Şöyle bir ısırık alalım.
Takımda en fazla uyuyan kim sence Soner?
Bence serin. Tolga.
Değil mi?
Hmm.
Şimdi onunla uyuduğum için ben benden sonra yatıyor.
Harbi senin sanırım ya.
Hatta bazen benden önce uyuyor. Ben fark ediyorum onu. Hatta susuyorum geceleri uyusun diye. Çünkü çok konuşuyor geceleri.
Hı.
Sabah üç, dört, beş uyandıramıyorum çocuğu.
Geçen sene de hatırlıyor musun? Hep Serin'i uyandırıyorduk biz de temelde.
Evet biz uyandırıyorduk. Çocuk çok uyu seviyor uyumayı.
Onu deyince sen aklıma geldi.
Keşke ben de o kadar uyuyabilsem. Ben uyuyorum birkaç saat yetiyor bana. Çok saçma.
Adam demek ki çok yoruluyor kanka.
Hayat yoruyor olabilir yani.
Onun da yani şimdi şey yapalım. Serin sanırım değil mi en fazla ya?
Öyle misin?
<laughs>
Vallahi eşit gibi bence. Çok şey değil ya.
Kimle eşit?
Herkes yani böyle...
Bence en az ben uyuyorum.
Ya sen
Sen az ama çok yani çok aralıklarla uyan.
sen günde üç kere üç saat uyuyorsun bence mesela.
Bilmiyorum abi.
Yatıyorsun kalkıyorsun, yatıyorsun kalkıyorsun, yatıyorsun kalkıyorsun. Soner az uyuyor. Ben se- ben bir kere uyuyorum bitiyor genelde hani bir sıkıntı olması.
En az uyuyan Soner bir kere.
Serin'i bilmiyorum Serin.
Pizzaya da almışım, soruları unuttum arkadaşlar.
Kim çıktı şimdi, Serin mi dedik?
Hı hı.
Ya ben seyrederim.
Ben de söylüyorum.
Ben seni söylüyorum.
Ne oldu ya?
Milleti kandırıyorsun uyumuyorum diye.
Ben o kadar uyumuyorum. Ha, Soner sana bu soruyu sorup son sorumuz olsun bu da. Güzel bir soru. Ciddi bir soru. Goy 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 yaptık ama. Discord'dan Efsür de sormuş. Gelecek kaygısı yaşıyorlar mı? Oyunu bırakacakları zamanı düşününce. Ve kırklı yaşlarda kendilerini ne yapıyorlarken görüyorlar.
Sen de düşün, senin de cevabını almak istiyorum Anıl Bey bu konu hakkında.
Yani gelecek kaygısı LoL anlamında mı yoksa hayat olarak mı?
Hayat olarak.
Ya açıkçası ben yaşamıyorum. Çünkü ileriye dönük planlarım var. Daha bu işe girerken de vardı.
Hı hı.
O yüzden hani elbet yapacak bir şey bulurum ben ya da bir gelir kaynağı falan. O yüzden açıkçası ben yaşamıyorum gele- gelecek kaygısı.
Ne yapacaksın ama gelecekte o zaman, onu da söyle. Çok özel değilse.
Vay söyleyemem.
Çok özelmiş.
Çiğ köfte.
Sizin bey Anıl Bey, görüşleriniz bu soru hakkında.
Benim ben zaten milyon dolarlar kazandığım için şu anda yani emekli olsak da muhtemelen yeter gibi ya.
<laughs> Sen zaten hazır şu an.
O yüzden yok yani.
Öyle mi?
Öyle.
Ben de cevap vereyim arkadaşlar. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Ne geçmişi düşünün, ne geleceği, hayatınızı yaşayın. Mutlu, nasıl mutluysanız öyle yaşayın arkadaşlar diyerek Little Caesars bir soru bir dilim programımızı burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Umarım hepiniz güzel bir gün geçirirsiniz. O daha güzel gibi geldi bana.
Aman aman.
Aman aman.
Allah yayın.
Soner'e bir soru sorayım.
Bu kestik, tekrar gidiyoruz. Kestik.
Ben şunu bir açayım durun.
Heh, tamam.
Onunla cebelleşiyor beş dakika.